Merhabalar arkadaşlar. Bu videoyu 2 gündür sosyal medyada Özbeklerle ilgili yani çok böyle hakaretvari laflar edenler için çekiyorum. Bir de bizim medyanın yaydığı yani algı yaratan bir haber üzerine bu videoyu yapıyorum. Daha önce 2 gündür yorumlarla falan insanlara bir şeyler anlatmaya çalışıyorum ama anladığım kadarıyla yeterli olmuyor ve insanlar ikna olmuyorlar. Yani bunu neden yapıyorum? Çünkü bir yanlışı düzeltmeye çalışıyorum. Ortada bir yanlış var. Onu düzeltmeye çalışıyorum. Yanlış olan şey ne? Haberlere göre Özbekistan Devlet Başkanı'nın danışmanı Suriye'de PYD'lilerle görüşmüş. Tamam, bu görüşme olmuş. Bunu kabul ediyoruz. Bunda bir sorun yok. Bizim yani bunu görüşmüş yani. Bunu inkar etmiyorum. Ama bu görüşme ne için olmuş, neler konuşulmuş, ne yapılmış ve sonucunda neler oldu? Ve daha önce geçmişte böyle olmuş mu bu tarz bir görüşme? Ardını arkasını kimse sorgulamıyor. PYD'lilerle görüştü. Bitti. Hemen Özbekler hain. Özbekler işte Türk değil. Bunlarla Turan kurulmaz. Bunlar zaten gavur tohumu bilmem neler. Yani o kadar olmaz laflar ediyorlar ki. Yani sanki hazırda bekliyorlarmış yani insanlar. Bir şey olsun da Özbekleri yerin dibine sokalım diye insanlar sanki hazırda bekliyorlarmış. Yani bu çılgınca bir şey. Yani bu cehalet desem bu cehalet de böyle bir şey değil. Burada kötü bir niyet var. İnsanlar gerçekten kötüler. Yani kötü bir niyetle hareket ediyorlar, yorum yapıyorlar. Çünkü bir haberle 50 milyonluk bir Özbek dünyasını karalamak öyle kolay bir, yani öyle yapılacak bir şey değil yani, kolay bir şey değil yani. Şimdi bu görüşmenin detaylarını ben size açıklıyorum. Yani daha önce yazdım Facebook'tan, YouTube'dan şimdi çekiyorum. Twitter'dan falan hep her yerde yazdım. Ama bizim milletin okuma alışkanlığı olmadığı için yani iki satırdan fazla bir yazı görünce gerek duymuyor gerisini okumaya. Zaten haberin başlığını görse yeterli onun için. Haberin başlığında ne yazıyorsa ona inanıyor. Bu adamlar da oy kullanıp bizim ülkemize karar veriyorlar geleceğiyle ilgili. Kusura bakmayın yani böyle cehaletle olmaz yani bu iş. Yani demem şu, Özbekistan'ın PYD ile görüşmesinin arkasındaki sebep Özbekistan'dan da katılan bazı Özbek savaşçıların ya da teröristlerin diyelim, IŞİD'e katılan teröristlerin aileleri bunlar. Ailelerini kurtarma amaçlı görüşüyor Özbekistan. Yani şöyle bir şey var. 3000'e yakın esir var. Şimdi IŞİD dedim, neden IŞİD diyorum? PYD ile niye görüşüyor falan diyorsunuz da. Önce IŞİD bu 3000'e yakın Özbek vatandaşını esir alıyor. Ondan sonra Suriye'de IŞİD bitince ondan sonra PYD'nin eline geçiyor. IŞİD'den kurtardığı, yani daha doğrusu IŞİD'den ele geçirdiği topraklarda yaşayan bu esirlere PYD ele geçiriyor esirleri. PYD de tabii ki bunları kullanıyor, bu esirleri. Yani böyle Özbekistan gibi böyle uluslararası arenada kolaylıkla at koşturamayacak, böyle ne bileyim bir Fransa gibi, bir Türkiye gibi veya ne bileyim bir Amerika gibi kafasına göre hareket edebilecek bir kapasitesi olmayan bir ülkeye karşı koz olarak kullanıyor. Yani bir nevi para sağlamak için ve itibar sağlamak için. İşte küçük devlet diye, hani küçük demeyeyim de Orta Asya çapında yine iyi bir devlet de, hani G20'ye nazaran küçük bir devlet. Yani Türkiye'nin onda biri kadar bir ekonomisi olan bir devlet bu Özbekistan. Bu esirleri de ona karşı kullanıyorlar. Yani tutup da Özbekler buraya operasyon çekemez. Yani ta kalkıp Orta Asya'dan gelip de Suriye'de 3000 esiri kurtarabilmek için büyük çapta bir operasyonu yapamaz. Yapamaz değil, yapması çok büyük bir maliyet getiriyor. Ve 3000 esirin 3000'ini de kurtarabilme ihtimali azalıyor. Yani bunun daha önce Rusya yapmıştı mesela. Moskova'da tiyatro baskını olmuştu Çeçenler tarafından. Tiyatroda yüzlerce kişiyi esir aldı Çeçenler. Rusya böyle yok teröristlerle pazarlık yapılmaz, teröristlere şey yapılmaz, konuşulmaz falan deyip tiyatroya operasyon düzenledi. Neticede rehinelerin çoğunluğu öldüler. Yani o çatışma esnasında hepsi öldü. Hepsi demeyeyim de bir çoğunluğu öldü yani. Şimdi Özbekistan buna girişirse Suriye'de hem de kendinden kilometrelerce uzak, aralarında kaç ülke var yani ve Özbekistan'ın da denize çıkışı yok. Tutup da bir gemiyle geldim hadi Lazkiye limanına geçeyim de oradan operasyon çekeyim. Böyle bir şey mümkün değil. Yani gerçekçi olmak lazım. Yani bir Çin veya ne bileyim bir Amerika değil ki dünyanın herhangi bir yerinde operasyon yapabilsin. Böyle büyük çapta operasyonu Özbekistan kendi başına yapamaz. Bazı arkadaşlar Türkiye'ye niye söylemiyor, niye Türkiye ile beraber ortak hareket etmiyor diye söylüyor da Türkiye'nin haberinin olmadığını nereden biliyorsunuz? Yani bu Özbekler Suriye'ye nereden girmiş acaba? Hiç bunu düşündünüz mü? Türkiye'nin askeri var Suriye'de. Oradan istihbarat ağları yok mu yani Türkiye'nin? Yani bu Türkiye habersiz mi zannediyorsunuz Özbeklerin PYD ile görüştüğünden? Tabii ki haberi var. Geçen yılda bu görüşme oldu. Yani geçen yılda da Özbekler PYD ile görüştüler. Ve 100'ün üzerinde Özbek vatandaşı geçen sene kurtarıldı. Bu sene de aynı süreç oldu. Yani bu sefer de 200'ün üzerinde galiba bir vatandaş kurtarıldı. Şimdi Türkiye ile beraber operasyon yapabilir miydi? Yapamazdı. Bu operasyonu düzenlese düzenlese Türkiye düzenlerdi. Ama Türkiye de bu işi riske atamaz. 3000 rehinden bahsediyoruz. Bir tanesinin canına bile değilmemesi lazım. Sonuçta bunların çoğusu kadın ve çocuklar. Yani bazıları diyor ki işte ya Özbekistan'dakilerin ne işi var işte Suriye'de falan. Bu kadın ve çocukların ne işi var Suriye'de? Ya bu IŞİD'e katılanların pek çoğu Özbeklerden, işte Kırgızlardan veya Afganistan'dan falan katılımlar oluyor. O bölgede çok fazla katılım var. İnkar etmiyorum bunu. Ama yine de bu bütün Özbekler böyledir anlamına gelmiyor. Çok azınlıkta bir kısmı. Bununla ilgili videolar çekmiştim. YouTube'da eğer izlerseniz diğer videolarımda biraz anlatıyorum bunları. Yani IŞİD'e katılım olabiliyor bu bölgede. Hani birkaç yüz ya da birkaç bin tane katılmış olsa bile bunların arkasından giden aileleri var. Kimisi anne babası bu gençlerin işte oğlunu kurtarmaya çalışıyor. Kimisi işte şeyi nedir o eşi çocuğu eşini çocuğunu getirtiyor ki hani belki Suriye'de güzel bir hayat yaşarız. Orada güzel hayatımız yok. Belki daha yeni bir hayat yaşarız. Güzel bir hayatımız olur diye getiriyorlar. Ne oluyor? Aldanmış oluyorlar. Kötü bir hayat geçiriyor bu insanlar. Yani IŞİD sonuçta yalanlar söyleyen bir örgüt. Her terör örgütü gibi güzel bir hayat vaat edip de insanları dağda bayırda böyle sersefil şekilde yaşatan bir örgüt. Cahil insanlar kanıyor böyle şeylere tabii ki. Yapacak bir şey yok. Ama ortada masum kadın ve çocuklar var. Yani insanlar mağdur durumdalar. Bunların bir şekilde kurtarılması lazım. Yani 3000 kişiden bahsediyoruz yani. Az değil. Yani Türkiye'nin bir vatandaşı için İsveç'e ambulans helikopter gönderdiğini biliyoruz. Geçen yıl Covid'den dolayı. Geçen yıl da değil. Şurada 6-7 ay oldu yani. Covid'li vatandaşını aldırmak için tabii bir uçak gönderiyoruz. Yani bir vatandaşı kurtarmak için Türkiye'nin yaptığı harekete bakın.
Burada 3000 vatandaştan bahsediyoruz. Bizim 3000 vatandaşımız olsaydı biz gücümüz nispetinde bir şeyler yapardık yine. Başka dünyanın başka yerlerinde olsa da yapardık. Çünkü biz G20 ülkesiyiz. Yani NATO'nun ikinci büyük ordusuyuz. Yani dünyada 9. büyük ordulardan bir tanesi. Yani 9. büyük orduyuz. Yani Türkiye güçlü bir devlet bu Özbekistan'a nazaran. Ama Özbekistan'ın böyle bir potansiyeli yok. O yüzden de hani anlayış göstermek lazım. Sonuçta işin şu boyutu da var. PYD'yi, YPG'yi, buradaki örgütleri PKK'yı dışında tutuyorum. Yani neden dışında tutuyorum? Şimdi söyleyeceğim. PYD, YPG terör örgütü olarak dünyada kabul edilmiyor. Yani biz kabul ediyoruz. Evet, benim için de terör örgütü. Herkes için, yani Türkiye'deki herkes için terör örgütü olarak kabul edilen bir şey. Hani o destekleyenlere söylemiyorum ama Türkiye'ye bağlı olan, Türk milletine bağlı olan herkes için terör örgütüdür. Benim için de terör örgütü. Ama dünyada bunun karşılığı yok. PKK evet Avrupa'da falan terör örgütü olarak kabul ediliyor. Ama PYD'yi ayrı tutuyorlar. Onu özgürlük savaşçısı olarak görüyorlar ve bölgesel bir yönetime sahip olarak, hani bir nevi devletimsi bir oluşumun başındaki bir örgüt olarak görüyorlar. Yani bir nevi yöneticiler, başkan, başbakan görüşmesi gibi oluyor bu görüşme. Hani bunu biz algılayamıyoruz. Belki bizdeki insanlar algılayamıyor. Direkt örgütle görüşüyor falan diyor da. Dünyada bunun karşılığı yok. Özbekistan da bunu terör örgütü olarak kabul etmiyor. Şey o, yani Özbekistan'ın PYD ile alakası bile yok. Yani terörist veya değil olarak hiç fark etmiyor onun için. Yani terörist değil de değildir de demiyor. Terörist de demiyor. Nötr yani. Çünkü alakası yok normalde. Coğrafyası ona müsait değil bir kere. O yüzden de yani yok terör örgütüyle görüştü, yok bilmem ne. Böyle bir olayın içinde bulunmak bile istemezdi. Zaten şöyle bir durum da var. Yani Özbekistan geçmişte Özbekistan İslami Hareketi adında bir terör örgütüyle mücadele etmiş. Yıllarca mücadele etmiş bir devlet ve bunu da bitirmiş bir devlet. İşte baştaki yani bu liderlerini, bu örgütün liderlerini yakalamış. Aynı bizim Abdullah Öcalan'ı yakalamamız gibi onlar da işte Özbekistan İslami Hareketi'nin liderlerini yakalayıp işte Cuma Namangani, Tahir Yoldaşev gibi liderleri yakalayıp öldürmüşler. Onlar bizim gibi beslememişler. Onlar asmışlar. Ve bitirmişler bu örgütü. Tamamıyla yok etmişler. Yeni bir bela istemiyorlar. Yani şimdi PYD ile savaşıp da onlarla mücadele edip de yeniden başlarına bir bela açmak istemiyorlar. Sonuçta bunlar terör örgütü. Yani Orta Asya'da o istese operasyon yapabilir mi? Yapabilirler. Yani bir tane bombalı adamı gönderirsin, Afganistan'ın içinden sokarsın.
Gidersin Taşkent'in göbeğinde bombalama olayı yaptırırlar. Yapar mı? Amerika'ya yapılmış bir şey Özbekistan'a yapılmaz değil yani. İstanbul'a da yapıldı. Hani mesela Özbek bir terörist Maşaripov adında Reyna saldırısı yapmadı mı? Yaptı. Yani şimdi diyecekler ki işte ya bak Özbekler terörize olmuşlar, işte bak bunlar zaten şey değiller falan, güvenilir değiller falan. Ya kardeşim 50 milyon insandan bahsediyoruz. 50 milyon, bak dünya çapında 35 milyon Özbekistan'da yaşıyor. Bir 15 milyona yakın da Özbekistan dışında işte Afganistan Özbekleri, işte Kazakistan'daki, Kırgızistan'daki yaşayan Özbekler, işte Rusya'ya gitmiş, işçi olarak gitmiş Özbekler, Amerika'daki, Avrupa'daki, bütün dünyadaki toplamını söylüyorum. 50 milyona yakın Özbek'in hepsinin terörist olduğunu, hain olduğunu ve bunların güvenilmez olduğunu nasıl söyleyebiliriz? Koskoca bir milleti yani iftira ediyoruz. Yani bunun adı iftira yani. Ve gıybet. Yani iftira, gıybet, yani bunlar kötü niyetle yapılmış şeyler. Cehalet de değil aslında bu. Cahil adam bilmediği şey hakkında o kadar da yorum yapmaz. Hani İlber Ortaylı diyor ya, yarı cahiller diye. Bunlar yarı cahiller. Ve kötü niyetliler. Az buçuk bir bilgi sahibiler. Hepsi bunlar böyle. Mesela Özbeklerle ilgili işte bunlar Türk değil, bunlarla Turan kurulmaz falan diyor. Türk olup olmadıklarını videomda anlattım. Öbür diğer YouTube'daki videolarımda anlattım. Erkan Avcı kanalına girerseniz orada Özbeklerin bütün 7 ceddini anlattım. 5-6 tane video var orada. Kimdir, nedir, ne yapılır? Yani bunlar ne yer, ne içer, ne dine mensuplar. Yani kısaca şunu söyleyeyim. Bunlar Türk olduklarını kabul ediyorlar tarihsel olarak. Ama çatı unsur olarak Türklüğü değil de alt boy kimlik olarak Özbekliği ön planda tutuyorlar. Tarihte Türküz ama biz kabile kimliğimiz daha ön plandadır diyorlar. Yani bizdeki mesela aşiret kimliğini ön planda tutanlar veya ne bileyim gibi böyle düşünün. Hani onun gibi onlar da öyle şey yapıyorlar. Ve bunlar Sünni, Hanefi bir Müslümanlar. Yani bizden farkları yok. Yani aynı dine mensubuz, aynı mezhebe mensubuz, aynı millete mensubuz. Hepimiz Türküz. Yani bunların bize karşı kötü niyetleri de yok. Türkiye'yi aksine çok seviyorlar. Özbekistan'da Türkiye çok böyle favori bir ülke. Türk malları çok sevilir, Türkler çok sevilir, dizileri izlenir, filmleri izlenir. Herkes Türkiye'yi severler. Türk dediği zaman Özbekistan'da herkes bir şeyle karşılar yani. Böyle sevgiyle, saygıyla, merhametle karşılar. Misafirliği en üst düzeyde yaparlar. Ben kendimden biliyorum yani. Oralarda bulundum, gittim, geldim. Oradan evlendim hatta. Yani ben orayla bağlantım kuvvetli olduğu için biliyorum. Ve yıllarımı verdim ben burada araştırma yapmaya. Ve şu anda da doktora tezimi burası üzerine yazıyorum. Özbek kimliği üzerine yazıyorum yani.
O yüzden de yani bura hakkında belli belirsiz konuşmuyorum. Bilerek konuşuyorum yani. Bilmediğim konuda da yorum yapmam. Biliyorsam da sonuna kadar savunurum. Karşımda da bilmeyen görüyorsam da onun bilmediğini en azından ikna etmeye çalışırım elimden geldiğince. Çünkü ortada bir iftira var. Yani koca bir millet şey altında kalıyor, zan altında kalıyor. Ve bu haberleri de yayan medya kuruluşları da kınıyorum gerçekten. İnsanları bir nevi yani Türkiye ile Orta Asya arasına set kuruyorlar. Yani bu haberler tamam yalan değil de en azından bunun ne olduğunu açıklamaları lazımdı. Ya da bilmeden açıklamamaları lazımdı. Yani ne için gidildiğini bilmeden haber yapmamaları lazımdı. Sadece Özbek yetkili işte PYD'lilerle görüştü diye bir haber yaparsanız herkes ondan farklı bir anlam çıkarır. Zaten bizde PYD, PKK, YPG ne varsa böyle işte her türlü 3 harfli o terör örgütü isimlerinin adı geçtiği anda, selam verildiği anda hemen insanlar zaten hassaslar. Selam versen hemen hainsin durumu var. Yani bu hassasiyeti görmeden, bilincinde olmadan haber yaparsanız en yakın şeyinizi bile, kardeşinizi bile düşman ilan edersiniz. Ki öyle oldu. Yani Yeni Şafak, siyasal İslamcıların en öndeki şeyi, gazetesi, medya kuruluşu Müslümanlar arasında nifak tohumu ekiyor. Bu gerçekten böyle yani. Yaptığı haberle ortalığı karıştırdılar. Nifak tohumu ektiler. Yani Müslümanlar arası karışıklık çıkarttı. Bak şimdi bütün Müslümanlar birbirine laf ediyor. Daha doğrusu birbirine değil, Türkler Özbeklere kan kusuyorlar. Bunlar gavurlar, bunlar zaten işte şeyler, Ruslaşmışlar, bilmem neler. Yani Müslüman Müslümana bunu demez. Zaten halkın yaptığı yanlış da buna sebep olan en baştaki suçlu bu tip böyle yayın kuruluşlarıdır. Diğer havuz medyasının diğer gazeteleri de böyle yapıyor gördüğüm kadarıyla. Yani bu yanlış bir şey. Yani bir kere İslam'da böyle bir şey yok. Bir konuyu yani bir konu hakkında 4 tane şahidin yoksa eğer böyle bu konuda nedir ne değildir diye bir olay olduğu zaman 4 tane kesin böyle bu işi bilen şahidin yoksa hiçbir şekilde karar getiremezsin. Yani bunun böyle olduğuna dair mutlak bir karar veremezsin. Verirsen iftira atmış olursun ya da gıybet olmuş. Bak böyle bir şey var. Doğruysa gıybetini yapmışsındır. Yanlışsa iftira etmişsindir. Her iki türlü kötü durumdasın. Allah'a da hesabını verirsiniz. Yani kusura bakmayın da böyle bir dini boyutu da var yani. Hani işin insani boyutu da bambaşka zaten de. Hani dini boyuttan böyle. Bence utanmalı herkes bu konuda Özbeklere laf eden herkes utanmalı bu böyle iftira edenler. İşte ne olursa olsun Özbek işte PYD ile görüşemez kardeşim diyenler var böyle. Yani sebebi ne olursa olsun. Öyle değil işte. Devletler senin duygusal reflekslerine göre hareket etmiyorlar. Belli başlı politikalar çerçevesinde hareket ediyorlar. Belli başlı stratejiler izliyorlar. Yani uluslararası ilişkiler senin böyle hayal dünyandaki gibi bir şey değil yani. Bu işin teorisi var. Bu işin yani düşünürlerinin görüşleri var, stratejileri var. Yani bu işin okulu var ya. 10 yıldır ben bu okulu okuyorum kardeşim. Yani sana mı ben inanacağım? Duygusal reflekslerine mi göre mi hareket edeceğim? Yoksa kendi bildiğim yoldan mı gideceğim yani? Beni ikna etmeye çalışıyorlar. Ya sen kimsin ki beni ikna etmeye çalışıyorsun? Sen benim geçtiğim yoldan mı geçmişsin? Ya kusura bakmayın da yani bazen İlber Hoca'ya hak veriyorum yani. Cahil cahil diye geziyor ya ortalıkta. Hani bazı insanlar gerçekten de öyle yani. Anlayabilmek